Dünya dehşet içinde izledi. Suriye'deki Sednaya hapishanesinden görüntüler ortaya çıktı. Tüyler ürpertici bir gerçeği açığa çıkardılar. Ölüme mahkumlar için inşa edilmiş gizli bir oda. Burası sıradan bir hapishane değildi. Bir ölüm fabrikasıydı. Esad rejimi yıllarca kullanmıştı. Muhalefeti acımasızca susturdular. Bu keşif şok dalgaları yarattı. İnsan hakları grupları uzun zamandır şüpheleniyordu. Sednaya tarifsiz zulümlerin yaşandığı bir yerdi. Artık kanıt vardı. İnfaz odası bir simgeydi. Rejimin vahşetini temsil ediyordu. Bu sadece bir odayla ilgili değildi. Bir sistemle ilgiliydi. Muhalefeti ezmek için tasarlanmış bir sistem. Esad rejimi cezasızlıkla hareket etmişti. Suçları çok uzun süre gizli kaldı. Ama duvarlar daralıyordu. Gerçek nihayet ortaya çıkıyordu. Beşar Esad, diktatörlüğü miras aldı. Onu bir kabusa çevirdi. Suriye kaosa sürüklendi. Barışçıl protestolar şiddetle karşılandı. Rejim şiddetli bir şekilde baskı yaptı. Esad'ın güçleri kendi halkını hedef aldı. Kimyasal silah kullandılar. Hastaneleri ve okulları bombaladılar. Çok sayıda insanı işkence ederek öldürdüler. Sednaya bu vahşetin sembolü haline geldi. Rejimin düşmanlarını gönderdiği bir yerdi. Kaybolmak için, susturulmak için, ölmek için. Rejimin zulmü sınır tanımıyordu. Bilgi almak için mahkumlara işkence ettiler. Tecavüzü bir savaş silahı olarak kullandılar. Bedenleri ve zihinleri kırdılar. Hepsi iktidarda kalmak adına. Dünya dehşet içinde izledi. Ama Suriye halkı için bu onların günlük gerçekliğiydi. Hayal edilemez acılarla dolu bir yer düşünün. İşte orası Sednaya'ydı. Mahkumlar sürekli korku içinde yaşıyordu. Aşırı kalabalık hücrelere tıkılmışlardı. Yiyecek, su ve güneş ışığından mahrum bırakılmışlardı. Hastalık yaygındı, ölüm sıradandı. Gardiyanlar acımasızdı. Mahkumları acımasızca dövüyorlardı. Onları sahte infazlara maruz bırakıyorlardı. Elektroşok ve cinsel istismar uyguluyorlardı. Sednaya'dan çıkan hikayeler yürek burkucuydu. Merhametsiz bir rejimin resmini çiziyorlardı. Mahkumlar genellikle et soğutucularında naklediliyordu. Bunlar penceresiz kamyonlardı. İnsanlarla doluydu. Birçoğu yolculukta öldü. Bu cehenneme bir yolculuktu. Hayatta kalanlar ise yaşayan bir kabusla karşı karşıya kaldı.
Kanıtlar reddedilemezdi. Dünya artık Sednaya'nın dehşetini inkar edemezdi. İnsan hakları grupları harekete geçilmesini talep etti. Uluslararası Af Örgütü bunu insanlık üzerinde bir leke olarak nitelendirdi. B M bağımsız bir soruşturma çağrısında bulundu. Ancak adalet sağlamak zor olacaktı. Esad rejimi meydan okumaya devam etti. Herhangi bir suçu reddettiler. Araştırmacıların erişimini engellediler. Uluslararası toplum yanıt vermekte zorlandı. Yaptırımlar uygulandı. Ancak çok az etkisi olduğu görüldü. Hesap verebilirlik mücadelesi daha yeni başlıyordu. Sednaya'dan kurtulanlar konuşmaya başladı. Hikayelerini dünyayla paylaştılar. Rejimin onları susturmasına izin vermediler. Cesaretleri ilham vericiydi. Kötülüğün karşısında bile umudun var olabileceğinin bir hatırlatıcısıydı. Dünyanın dinleme görevi vardı ve harekete geçme görevi.